Melosa ay, yaramaz bebeler insanları artık öldürmeye başlıyor. Çünkü büyüyünce polis olmak istiyorlar. Of kardeşim, babam babamın odasından aldıklarımız çok güzel ya. Evet. Sen ne aldın? Ben A K kırk yedi aldım. Bakayım ben ne, ne almışım? Ben de, ben de A K kırk yedi almışım. Tamamdır. Ama benimki birazcık küçük. Hmm, tamam kardeşim. Artık dışarı çıkıp tüm merkezi merkezi ne yapacağız ki? Boş versen. Bunları neden aldığımızı biliyorsun. Evet. O yüzden yayındaki arkadaşlarımıza söylemek istemiyoruz. Aa, siz şey değil miydiniz? Aa, aa. Aa, dükkanımıza gelmeyecek. Bıçakta takalım mı? Yok ya. Siz demek ki benim erkek arkadaşımı öldürdünüz ha? Aha. Bir daha ha. Abu. Aa. Belanı benden bulmasaydın. Benim silahım çok güçlü. Şunu al kendine sakla. Sen oradan ben buradan. Lan bu ne? Sen... Ölmedim ki ben. Aa doğru ya. Vardılar çok uzun ölüyordu. Hmm, bomba mı atsam lan buna? Dur şunu kendime bir e, immortali bas basayım. Tamamdır. Şunu aktive edelim. Aa! Hayır! Kafama yapıştı. Ah, çabuk. Aa! Kafam. Hayır. Üstüm kirlendi ya. <laughs> Daha yeni daha yapıştı. Ah! Al sana bombe.
Aa. O neydi ya? Lan bu ne? Oha, vardım bile gelmiş. Ben bunların üstüne hep binmek istemiştim. Ama artık gerek yok. Vay be. Demek ki kardeşim yapışkan bomba attı. İnşallah üstü kirlenmemiştir. Ay! Aa, yanıyorum. Pardon arkadaşlar. Lan? Oğlum internet de kapalı. Allah'ım. Şu internet olayından da nefret ediyorum. Reklam olayından da nefret ediyorum. Yandım lan. Al bakalım. Ne oldu lan vardın? Ha? Şöyle bakayım bakalım. Kesin var ya. Kardeşim ona bomba attı. Şöyle nişangahtan bakalım. Lan. Şöyle. Hmm, evet, üstü kırılmış. Of of, annem ağzına edecek ya. Anime kızı mı? Ne? Benim okulda sevdiğim kişi var lan. <gasps> Sıçtım ben. Bütün okulumda söyleyeceğim. Okulumun ne olduğunu bilme, bile bilmiyorsun. Atış alanı İsmet Paşa İlkokulu. E, şuba ne lan o zaman? Ne? Kaçıncı sınıfa geçtim? Dört. Buradan lütfen git. Aa. Anime kızları bu kadar kolay mı geberiyor ya? Sanırım testere diyecekti. Bir dakika. Allah. Te testere mi? Tam arkamda.
Ya yalan attı. Aa! Ulan ben bunu nasıl geberteceğim? Şöyle sıkalım. Bismillah. Hı? Ha? Ben kolay gebermem. Lan. Lan bu niye açıldı şimdi ya? Pardon arkadaşlar ya, kusura bakmayın. Allah. Aa! Aa, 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 Geber lan. Dıdıdıdın. Aqua Titan kılıcı. Aa! Aqua Titan kılıcı işe yaradı bebeğim. Oo! Patlattı resmen. Lan. O- Oha! Testerenin vücudu değil mi lan bu? At gitsin ya, Allah Allah. Selam, ben domates. Of, en güçsüz yani. Evet. Bak şimdi hemen gebereceksin. Aa. Gitti. Allah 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 Double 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 Allah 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 Double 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 double. Canavar geldi yine ya. Öf. Bu sefer bıçağımla gelecek. Ah. Oh. Lan. Ayağımı bırak. Aa! Ayağım. Ayağımı açtı. Seni ölü haline bile geberteceğim. Çünkü ölünü görmek istemiyorum. Pislik! Bekle lan sen.
Bak Allah. Ne bir reklam ya. Lan bu ne? Aa! Kardeşim çok sıkıldım. <sighs> Ha? Aa! Lan? Aa! Lan oğlum bu nasıl yerimize ulaştı? Silahları al, silahları. Aha, silah. Demek ki Melonistan'a gittim ha. Of, ben kiminle konuşuyorum? Gebertin lan şu. Ana Melonistan çok. Melon... Bir dakika lan, siz bizim düşmanımız değil misiniz? Evet. Tüm adamların geberdi değil mi? Sizin sayenizde... Aa! <laughs> Aa! Oh. Şey bitti.